Aa, Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk'ı bulduk arkadaşlar.
Aa. Uy.
Oy ha. Oy bu ne? Elon Musk abimizle konuşalım. Selam arkadaşlar, selam. Bugün sizlerle beraber oyun oynuyoruz ancak. Evet, hemen ekranımız bozulmuş. Şuradan bir resim yapalım. Evet şimdi. Böyle iksirimizi yapacağız kendimize ama çok az eşyamız var. Öncelikle saçma sapan bir iksir yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane bebek alalım. Atalım içine. Nasıl açıyorduk? Sen biliyor musun? Klik. Bir tane de beyin atalım. Bakalım neler olacak. Basalım.
Bu ne işe yarayacak?
Bakıyoruz. İçiyoruz. Ne oldu?
Uy.
Hoş. Aa!
Böyle kaldı. Bu böyle bir büyü. Ben bir keresinde denemiştim.
Ne oluyor be? Lan.
Heh.
Oh. Tamam. Şimdi gidip biraz eşya. Bu ne? Neyse gidip biraz eşya bulalım. Nerede o ne be? Adamın yaptığı iksire bak.
Uy.
Adam büyümüş.
Adam resmen özü olmuş.
Şurada belki bir yerler, ben eskiden oynamıştık teyzeleri, hatırlıyor musun?
Evet, çok eski.
Evet, şimdi gidelim şöyle. Volkan olayı 2 saat 8 dakika 11 saniye. 9 saniye oldu. 8 saniye oldu.
Patlama iksiri yap, o zaman patlar.
Bu ne?
Patlama iksiri yap, patlar.
Buraya giremiyoruz. Bir dakika ya.
Patlatma iksiri yap.
Evet.
Patlar.
Ya bir dur, bilmiyorum ki nasıl yapacağımı. Ne diyor?
Patlatma.
Sıcak iksirli ya, benim girmem lazım buraya.
O iki dediğimiz yer.
Abicim. Ay şurada bir şey var. Gördün mü? Dinamit mi o?
Evet.
Dinamit. Buldum. Benim oldu. Dinamit benim.
Birisi yere atmış.
Ya benim dinamitim. Ben bulmuştum dinamit. Arkadaşlar Deniz Ali'nin olduğu videolar...
Bazen öyle çıkıyorlar. Uy.
Teyzenin olduğu videoları neden sadece hep seviyorsunuz? Videoda sonra sizden acayip bir beğeni bekliyoruz değil mi teyzelim?
Evet.
Şöyle güzel bir beğeni veya şöyle güzel bir izlenme rekoru kırarız. Sizden bayağı bir izlenme bekliyorum.
Aa.
Tabii o sırada yerlerde bir şeyler arıyoruz ama yerde hiçbir şey yok arkadaşlar.
Video.
O ne? Tövbe tövbe.
Tövbe.
Yani hani hiçbir şey bulamadım şu ana kadar.
Nerede bizim yer?
Arıyorum her yere. İstersen bak teyze, şuradan gidelim yerime. Hiçbir şey yok etrafta. Ama daha zaman var. Gidelim şöyle güzel bir şeyler bulmaya çalışalım. Bak yerde mesela ben buluyorum. Alamıyorum, anladın mı? Böyle bazen.
Çünkü bazen öyle öyle yap.
Bu ne? Bu peki. Bu ne? Kesin burada bir şey var.
Dondurma.
Teyzenin en sevdiği şey.
Evet, dondurma.
Hello. Ne diyor?
Ne diyor? İngilizce bilmiyorum. Tamam, buzlu şeker diyelim. Ne diyorum? Tövbe tövbe.
Ne yazıyor?
Ne bir şey yazmıyor.
Konuş yazıyor.
Oo, roket buldum.
Birisi iksiriyle roket yap.
Ya ne alaka iksiriyle niye bir insan roket yapsın ki? Yani.
İyiydi. Uçmak için yapmış.
<gasps>
Oh my god.
Tabii biz roketin olduğu yere nasıl gideceğiz ha? Bak orada da bir şeyler var. Evet, keşfetmeye bak.
O bir şey değil.
O ne? Aa, Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk'ı bulduk arkadaşlar.
Aa. Uy.
Oy ha. Oy bu ne? Elon Musk abimizle konuşalım. Tabii Elon Musk abim ya. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Bu kim? Leparçun. Leparçun sen kimsin?
Ya parçanı bilmiyor mu? Ben biliyorum.
Leparçun'u biliyor musun cidden?
Biliyorum.
Arkadaşlar aranızda Leparçun'u bilen var mı? Ben bilmiyorum. Veya Leparçun diye bir şey var mı yani?
Ben biliyorum.
Dezeli biliyorum diye yalan atıyor olabilir. Onun için yorumlara yazın. Acaba Leparçun diye bir şey var mı?
Bak böyle dört yap.
Salla salla.
Böyle bir şey benziyor.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben Dezeli'ye çok güvenmiyorum. Size yani yazın. Bakalım.
Böyle.
<gasps> Tekne buldum arkadaşlar.
Böyle.
Arkadaşlar Dezeli'nin dediği gerçek mi doğru mu?
Bugs Bunny
Bugs Bunny mi?
de görünmüştü. Hani yonca, hani Bugs Bunny yonca alıyordu onun şapkasını.
Ben vallahi hiç Bugs Bunny izlemedim Deniz Ali.
Ya sen Bugs Bunny'yi bilmiyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. Neyse.
Ya Bugs Bunny nasıl birisi?
He, Bugs Bunny'yi biliyorum. Ama daha bu ne be? Deniz Ali bak sana <laughs> benziyor.
<laughs> Sana benziyor.
Aa, o şey neydi bunun adı? Ben bunun adını biliyorum. Neydi bunun adı? Hani bir şeydi. Unuttum şimdi ya. Minecraft'ta falan da hep var.
Yok yok.
Var ya.
Altapot.
Hatta hayır, ahtapot değil. Hatta çok gizli bir şey, önemli. Bir şey buldum bu arada, ona doğru yüzüyorum. Çok iyi yüzücüyümdür. Evet şimdi.
Yok şu anda yüz.
Evet şimdi şu şeyi alacağız. Aldım. Vallahi item. Drop item. Lan bıraktı bu şeyi.
Niye bırakıyorsun?
Ben bırakmadım.
Kendin bırakma peşindesin.
<laughs> Saç mı?
Saç buldum. Evet saç.
Ya saçla işime yarayacak da benim.
Birisi saç düşürmüş.
Neyse olsun, saç saçtır. Hemen şöyle teleport collision. Evet geldik. Saç buldum. Saçı atalım bir.
At. At abi. At ya döndü.
Sonrasında şu bambuyu atalım.
Bambu. Bir de beyin.
Sandviç bir de beyin.
Beyin. Bir de ayakkabı.
Hayır.
Ayakkabı da at ya.
Ayakkabı yok. Evet şimdi içiyoruz.
Var. Bak şu ne?
Gel buraya. Ya bir o ayakkabı değil, ne olduğunu ben de içiyoruz. Hazır mısınız? Bismillah.
Bugs Bunny'de domuzun ayakkabısı var.
Ne geliyor? Lan! Bu ne oğlum?
Ne oldu lan bana? Kıpırdayamıyorum da. Reset ha.
Evet.
Oh be. Bir dakika bak burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Yazıyor. Aa, tarif.
Bugünün izleri ne yazıyor? Okuyabiliyor musunuz? Radgol çizim beyin. Malzemeler. Hiçbir şey anlamadım. Neyse Radgol. Radgol dediği ne ki?
Sanırım kulak.
Ya ne kulak ne alaka? Hiçbir şey yok ya.
Burak, Burak. Burak.
Arkadaşlar hiçbir eşya bulamadık. Onun için şu an hiçbir şey.
Saç buldum ya.
Doğru, saç bir eşya sayılır. Evet bakın ben az önce bir kale gibi bir yer görmüştük. Şimdi oraya gidiyoruz.
Orada bir şey yok bu arada. İtem yok.
Bence vardır kalenin içinde.
Yok.
Hadi kalenin...
Gerçekten yok.
Oğlum niye bu kadar hızlı koşuyor ki?
Çünkü hızlı koşma iksiri yapmış.
Mantıklı. Arkadaşlar şu an çok zorlu yollardan geçiyorum ben.
Yok, hiç zorlu değil.
Parkuruz. Oh, parkur zormuş.
Bu parkur mu?
Kesinlikle acayip. <laughs> Zıplama tuşuna basamadım. Parkurla dalga geçerken yere düştüm. Aferin bana cidden. Tebrik ediyorum kendimi. Teyze de burada gülme krizine girmiş. Aferin, en baştan başladık bir de cidden. Çok şanslıyım arkadaşlar.
Evet, çok şanslısın abi.
Lütfen dalga geçmeyiniz. Burada Deyzali gülme krizine girmiş olabilir. Ama siz dalga geçmeyiniz. Yorumlara yaşasın Faruk yazın. <laughs> Deniz Ali'yi ezelim yorumlarda. <laughs> Oha bak orada item. O ne?
Dünyanın en güldüğüm an oldu dünyada.
İtem mi bu? Bu item mi? Oh, çok çirkin bir şey böyle.
İtem item.
Bu ne biçim item oğlum ya?
İtem.
Bu ne? Mouse'un figure. Bunu biliyor musunuz? Bu bir heykel mi peki?
Ben bunu bilmiyorum.
Selam. Konuş diyor. Tamam, bu bir heykel. Mantar toplayıcı bu. Tamam abi. Mantarları görmemi sağlayın. Ne oluyor be?
Evet.
Abi bence sen bir mantar...
Birisi iksir yaptı sanırım.
Ya hayır, sizin yapacağınız iksiri burada kaldık ya. Lan. Abi.
Gece 3'te bizim.
Aa!
Gece 3'te bizim bu olay çıkış.
Evet şimdi. Bakın orada bir şey var. Abi bir şey. Hemen ya yarım saattir arkadaşlar 8 dakika oldu.
Bak ben onun ne olduğunu biliyorum.
Aa, kumun içine girdik mi öyle oluyor. Birisi çok acayip saç. Hoca sürekli zıplamak zorundayım arkadaşlar. Sakın Faruk zıplama <laughs> demeyin. Evet arkadaşlar aferin bize cidden. Yani hani bu ikisini kim yaptı acaba?
Evet.
Ellerine sağlık demek istiyorum.
Evet ben de.
Cidden kaldım burada.
Bizim karakterin gücü işte.
Abicim ya oğlum bunlar nasıl geçiyor ben? Bak hepsi gidiyor.
Orada bir şey oluyor.
Ya ben niye burada kaldım?
Ben orada ne olduğunu biliyorum.
<gasps> Orada bir şey var. Arkadaşlar hemen şurada teleport yapacağım. Orada bir şey var, hemen oraya gidiyorum, zıplayacağım.
Bu arada
Ya sizin ne tür bir... Ne? Bay Zengin kim? Kim bu Bay Zengin? Neyse beni ilgili.
Bay Zengin iksir yapmışlar. Sonra adam
Ya Dez. Evet arkadaşlar şu an Denize saçmalı. Oha. Tövbe bismillah.
bak Bay Zengin
Abi lütfen. Oha 250 canı oldu bunun. Abi.
İksir yapmış böyle oldu.
Ya Denize şimdi başlayacağım de. Aa, şunun tipine bak. Sana benziyor ya.
Evet sana benziyor.
Aa kaç. Selamünaleyküm arkadaş olak mı?
Arkadaş ol.
Ya oraya arkadaş olayım değil mi? Ya bu şey beni sürekli kumanın içinde böyle atıyor arkadaşlar ya. Şu halime bakın. Tıraleyley tıraleyley.
Ne ley. Benim telefon çalıyor.
Onu nereden öğrendi sen?
Ne?
Bir dakika benim telefon çalıyor. Tıraleyley tıraleyley. O zaman en sonunda çok saçma bir iksir yapmaya çalışıyorum. Bakın şurada bir şey var mı yok. Burada bir şey var mı yok. O zaman hemen şu şeyden atalım.
Bak burada kelebek var.
Şu şeyden de atacağım. Şu kırmızı şeyden.
Kırmızı şey derken?
Şu.
Neyden?
Ha, alamıyormuşuz. Evet biz de şunu alalım. Yemek atacağım. Bunu içeceğim arkadaşlar.
Bay Zengin.
Bakalım için. Bu kim çok yakışıklı.
Bay Zengin hala yaşıyor.
İçiyoruz. Bismillah.
Saç koydun mu içine?
Hayır. Ya yaşa. Öldüm arkadaşlar. Radgol.
Reset.
Radgol yapacağız. Lan kaldık.
Reset.
Lan. Bay Zengin abicim ne yapıyorsun? Tövbe tövbe.
Tövbe tövbelik zaten adam.
Neyse arkadaşlar bu şekilde kaldık. Şu an donduk. Sizi çok seviyorum. Video like atmayı unutmayın.
Böyle daha yakışıklı oldum.
Yakışıklı olduk evet, hem sempatik hem yakışıklıyız. Bu arada DNZY'nin olduğu videoda acayip fazla beğeni geliyor. Bu videoda acayip fazla beğeni ve acayip fazla izlenme bekliyoruz ve ben böyle kaldım. Bakın bu adam tek eliyle size el sallamaya çalışıyor. Sanırım komaya girmiş. Neden komaya girdiğini bilmiyorum. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.